Selam arkadaşlar, bu videomuzda neydi? Heh, Riddle. İsmi neydi lan? Arkadaşlar unuttum. Heh, Dark Riddle oynayacağız. Aa, oyuna başladığım gibi yakalandım arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuz güzel. Yani korkunç değil. Güzel bir içerik. Play Store'dan ücretsiz olarak yükleyebiliyorsunuz. Kaçalım biz. Geliyor arkada çünkü. Arkadaşlar orada bir garip ses geliyor. Burada sesi açalım. Ne oldu? Oy, ödüm koptu. Ay! Arkadaşlar, oh hayda. Ay! Otlu, otlu, otlu. Arkamda ya. Bir saniye. Arkadaşlar, adamın olmadı. Size bir şey diyeceğim. O Dark Riddle adamına e, isminin ne olsun? <coughs> Bence Şakallı amca olsun. Şakallı amca. Neyse. Şu parçalar ne işe yarıyor ya? O neydi ya? Kapımızı açalım. Ay hayır, ses yapma. Ee, <coughs> takıldım. Aa, beş yüz on iki bu şeyin anahtarı. Hemen bulmalıyım. Hemen ya e, şifreyi girmem lazım. Ay! Ya hayda, içerideymiş. Arkadaşlar sizin için para harcadım. Normalde ben hiç harcamam bu böyle oyunlarda. Kanka bu şey atıyor ya. Ay çarptım ya. Arkadaşlar niye durdum var ya. Kamera arkasındakiler ne yapıyor çok merak ettim.
Arkadaşlar vallahi kamera arkasındakiler bir şey yapıyor. Ama on like'ı geçelim size göstereceğim. Ay ne on like. on aboneye geçelim size göstereceğim kamera arkasını var ya. Ben çalışırken onlar ne yapıyor arkada? Full ses aç. Oh yeah. Aa şarkı gitti. Fazla mı oynadık ya? Heh. Neyse arkadaşlar bu burada bir şey yok.
E, küçüğe.
O ben burayı ne zaman açtım?
Fakir diye.
Neyse arkadaşlar ben birazcık oynayayım, ondan sonra geleceğim. Hadi bay bay. Arkadaşlar birazcık oynadım, şu anda çatıdayım. Ee, Dark Riddle'dan kaçıyordum. Ne? Ay, ay biz ona iki vermiştik. Neydi? Sakallı komşu muydu?
Bu zaman işte.
Atladım ben gene.
Şurada mı?
Arkadaşlar bayağı zor ya.
Oo çok pahalı. Bir kere bana oynayabilir miyim?
Anne! Hayda gittik ya. Neyse. Ana sizin için gene paramı harcayayım.
Diyorum ben size.
Siz benim en yakın arkadaşlarımsınız.
Abi şey doktor burada.
Hadi. Arkadaşlar ben birazcık daha oynayıp geliyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar birazcık oynadım. Ben buradayım. Yani evime çıktım şu anda. Ama hala bir şey bulamıyorum ya. Oyun bir süre sonra çok sıkıcı oluyor ya. Arkadaşlar. Get out. Arkadaşlar get out ne demek? Çok merak ettim ya. Neyse bakarız. Şuradan. Anne o neydi? En son hep buralara gelmiştik. Buna elma atmıştık. Maşallah abi sen nasıl öldün? Ay! Ya hayır. Ah! Dondurma artık beni. Arkama! Arkadaşlar olmuyor ya. Aa beni daha yakalamadı. Ya kardeşim Allah. Neyse arkadaşlar. Oho oyun bug'a girdi arkadaşlar. Ben bir şunu halledeyim. Hadi bay bay, ben halledip video açacağım. Selam arkadaşlar, yaptım geldim.
Dın, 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 dın. Ne kere fazla oynadık ya. Ne oldu hemen çıktığım gibi. Arkadaşlar çok hızlı şekilde yapmalıyız. Şurada şey vardı. Hayda. Ben ayarlamıştım her şeyi. Orada da adam var mecburi. Aa, arkamda. Öf ya. Son paramı da buna verdim. Arkadaşlar umarım burada yakalamayız bizi. <coughs> Bekleyelim. Hii, o da. Hayda. Yine yakalandık ya. Arkadaşlar. Ha, reklam geldi hadi. Reklam bitip ben açacağım. Arkadaşlar kamerayı açtım. Aa. Arkadaşlar mecbur en baştan başlayalım. Arkadaşlar şimdi bak beş Mayıs'ta benim doğum günüm. beş Mayıs'a kadar bari beş, beş abone yapalım ya lütfen. Hadi bay bay, ben bir kapatayım, bir işlerimi halledeyim, bay bay. Öf ya arkadaşlar tele, e, kamer, oyun, oyun oynadığımız telefonun şarjı yüzde sıfır ya.
Ya ne gördün?
Hadi bay bay arkadaşlar, devamını diğer videoda kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ve güzel o, o güzel parmaklarınızla like atmayı unut ay güzel parmaklarınızla ee, ne diyorum yazmayı unutmayın. Hadi bay bay, ben bir telefonun şarjını doldurayım. Ya bugün çekerim ya da yarın çekerim.
Hadi yanlış yanlış.
Hadi bay bay.